Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, dizimizden çok güzel görüntüler gelmiş oldu. Eda Yıldız'ın suya düşerken görüntüleri gelmiş oldu. Eda ve Serkan'ın birbirinden güzel kavuşma sahnesi de oldukça güzeldi. Ve sizler için mükemmel görüntülerle geldik. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisini herkes çok seviyor ve çok beğeniyor. Ve dizinin final olmasını hiç kim istemiyor. Ve bakalım bundan sonra neler olacak. Çok güzel görüntüleri setten gelen kamera arkası görüntülerimiz de var. Sizler için paylaştık.